Ve elbet gözlerim sularımdan çekilince ürkek bir ceylanla anlaşırım. Yüzünün çok yakını olan bir limana, dilinin ve ağzının verdiği baş dönmesine, bahçeni tutan tavşanlara sığınırım. Kanından geçilmiyor moraran ağzım. Kovalanıyorum. İkinci zaman karanlığı ilk çarşılar. Ey şafak, bir askerle anlaş. Çünkü namluya sürüldün. İşte burada bir ordu yürüyen karnımda. İzim sürülüyor köpeklerin sürünerek yaklaştığı anlaşılıyor. Hatırlarımıza dokunulmamış. Fakat el konmuş aşk yaşatırken kuğuların, geleceğimizin serin suları ve göllerine. Ey kadın, kokla beni. Hayatım, yasaksınız. Gelinmiyor akşam zaman kaplanı. Kaçmıştım yeni bir ırmak şeklinde. Hayvanların ilkbahar sıcakları bölümünde kıvrılıp yeniden yakalanıyorum. Cam kesiyor göğüslerimi. Boynuma zümrüt bir gerdanlık atmışım. Hem şarklıyım ben. Gövdem yara dolu. Sevdiğim kolla beni, anlıyorum. Fakat artık dayanılmaz sarmaşıklara. Öpüşüyorlar. Harbin bittiğini söyle, ayrılsınlar. Çünkü gece zamanın katranıdır. Gelip geçecek gibi değil omurgamdaki didişme. Çantamda sevişme askerleri. Harbin bittiğini söyle. Önce beni boğacaklar özgür ve sevecen olmak için. Bir bıraksam, yakut bir kuşun içinde duran ellerimi. Sevdiğim, önce kemir bu tel örgüleri gövdemden. Geç derimin altındaki tehlikeleri. Yürek kızgın bir kuma devrilmeden yokla beni. Anlıyorum, kaçmaya zaman yok. Şafak birden doğrulacak.